Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sallallahu meded ya Resulallah, Tarikatuna sohbe vel hayru fil cemiyye. İnşallah burada Almanca, İngilizce bilenler var. Onun için İngilizce konuşup da hepsi anlasın diye tercümanlık yapacak Abdülmelik Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel musaddikine ve musaddikat ve qarallahu qardan hasen yudâaf lehum ve lehum ecrun kerim. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Sadaka veren erkekler ve hanımlar, kadınlar Allah Azze ve Celle'ye borç vermiş oluyorlar. Onların borçları karşılığında büyük ecir, sevap kazanacaklar. Sadaka vermesi mümin için büyük bir faydaya vesile olur. Allah Azze ve Celle'nin kabul ettiği şeydir bu. Kur'an-ı Azimüşşan'da kendisine borç sayıyor Allah Azze ve Celle bunu. Yani bunu verene karşılığını haddi hesabı olmayan ecir sevapla karşılık vereceğim diyor Allah Azze ve Celle. Dünyada insanlar birbirlerine borç verirse onun karşılığını ister tabi. Allah Azze ve Celle onun karşılığını muhakkak verir. Bunu mümin olan insanlar için büyük bir fayda olarak, çünkü insan nefsi bu şeyi beğenmez, istemez. En sevmediği şey vermek insanoğlunun. Devamlı almak ister. Allah Azze ve Celle onun için diyor: وَمَا يُقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. فَائِزُونَ. Allah Azze ve Celle katında nefsinin cimriliğini, dilinden kendini koruyan insan, onlar kazanmıştır. Onlar Allah'ın rızasına nail olmuştur diyor Allah Azze ve Celle. İnsanoğlu veririm der. Sonra veririm. Ben yaşlanınca veririm ya daha sonra veririm diye kendi kendine avutur. Günler geçer, aylar geçer, seneler geçer, ahirete bomboş gitmiş. Bunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem I speak in Turkish. <laughs>
Maybe after we can make English.
He?
Siz Türkçe devam edin, sonra İngilizce yaparız, Almanca çeviririz.
Sonra.
Tamam. Biz de daldık gittik.
Sonra İngilizce çevirirsin Sultan, Almanca alır sonra.
Ya, tamam.
Evet. Türkçe devam ederiz.
Helekel musavvifun diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Burası Türk camisi olduğu için demek size böyle geldi Türkçe. Musavvifun ne demek? Sevfe, sevfe dedi, yapacağım. Sonra yapacağım gibisinden yani Arapçanın lügat olarak Allah Azze ve Celle'nin Kur'an Azimüşşan dilidir olduğu için bütün dillerden daha üstün kapsamlı olduğu için o yapacağım dedi, sonra yapacağım. Sevfe, efal, sevfe, se acal, se a'ti diye yapacağım, edeceğim, vereceğim, şöyle derken onlar helak olmuş diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ha.
Sonra yapacağım deyince, çünkü sonrası insanın elinde değil. İnsanın elinde bir kendine bir saniye sonra ne olacağı belli değil. Onun için yapacaksan hemen söz verdin mi o sözü yerine hemen getir. Sonra bırakma. Sonra dediğimiz akşam söz verdiysen sabah oldu mu o imkan elindeyse hemen onu ver. Akşam ikinci gün akşama kalırsa sana 100 tane şeytan gelir, fikrini değiştirir, verdirmez. Hayır yapacağın, iyilik yapacağın, yardım edeceğin şeylere mani olur. Sonra yaparız yani der. Akşam sonra, daha sonra sonra.
Şeylerin meşhur lafları var. Arap kardeşlerimizin bukra inşallah der. Bukra inşallah demek yarın inşallah demektir. Yarın verelim inşallah. Yarın geliyor, gene bukra inşallah der. Ondan sonra gene bukra inşallah. Ya nasıl sen yarın demiştin? Ben işte gene yarın diyorum diyor. Yani yalan söylemiyorum. Yarın diyor. Yarın bitmez. Ömür biter, yarın bitmez. Onun için söz verildi mi o sözü muhakkak en kısa zamanda yerine getirin. Yerine getirmek lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in münafığın özelliğini söyler. Alamet münafıksa ze haddese kedeb ve eze vaade ahlaf ve eze khâne ve eze temene khâne. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, münafık olan insan konuştuğu vakit yalan konuşur. Söz verdiği için verdiği vakit sözünde durmaz. Bir emanet versin, hıyanet yapar. Sana hıyanet yapar, sana arkandan vurur. Bu da münafıkların alameti oldu. Onun için ne kadar bu sıfatlardan uzak duran insan o kadar insan gibi yaşar. Allah indinde kıymetli olur. Kıymeti çoğalır. Öteki türlü kıymet kalmaz, itibar kalmaz. Allah indinde itibarı kalmayan insanın, insanların içinde de itibarı kalmaz. Allah Azze ve Celle sözünde duran, emanet sahibi olan insanları sever. Peygamber Efendimizin sıfatlarıdır. Bu en güzel sıfatlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sıfatları. Muhammed-el Emin diye sıfatı var. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun İslam'dan, İslam'ı yani Risaletten önce de emin olarak, emanet sahibi olarak bilirlerdi. Onun sıfatını herkes severdi. Çünkü insanın dediğimiz gibi nefsine uyan insanlar çok, nefsine tabi olanlar da çok. O nefis insanı hayırdan uzak tutar. Hayrını hiçbir zaman istemez. Nefsinin peşine giden insan hayır etmez. Dünya ahirette de durumu zor olur. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'in hürmetine sadakayı kendi muhafaza eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: "Ma nakasa malun min sadaka." Sadakadan mal eksilmez. Hayırdan mal eksilmez. Mal çoğalır. Malı çoğaltmak istersen sadaka ver. Sıhhat bulmak istersen sadaka ver. Korunmak istersen sadaka ver. Bu sadaka her türlü ateşi ve Allah'ın gadabını önler. Onun için nefsine uymamak için bunu hatırlamak lazım. Mal eksilmez sadakadan, çoğalır. Tabi insanlar zekatlarını veriyor, ediyor. Sadakayı çoğu insan ihmal eder. Sadaka kazayı belayı da önler. Onun için her gün evden çıkmadan sadakayı muhakkak bir kutu yapın, bir yere koyun ki sizden, çoluk çocuğunuzdan, ailenizden bela, kaza, hastalık uzak dursun inşallah. Allah kabul etsin. Allah, maşallah. Zaten sizin buradakiler bu sadakayı hayra çok hayırları çok olmuş. Güzel yerler de yapılmış İslam için. Bunlar da sadakadan olur. Zekattan olmaz tabi. Cami, okul, mokul falan sadakadan olur da zekattan olmaz. İşte onun zekatı, sadakayı ayırmak lazım. Zekatı fakir fukaranın hakkıdır. Allah Azze ve Celle'nin hakkıdır. Sadakada her türlü hayır yapılır. Cami yapılır, medrese yapılır, hastane yapılır, kuyu açılır. Onlar hepsi sadakadan, sadakayı cariye ederler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan insan gidince üç amel defteri kapanır, üç şey hariç diyor. Sadaka cariye dedi. İşte bunlar böyle hayır daim olan hayırlardır. Ondan sonra hayırlı evlat ya da Faydalanacak ilim bırakan insan, onların faydalanacak insanlar onlara yazılır sevapları, hayırları. Kim içerse, kim faydalanırsa, insandı, kuştu, kurttu, böcekti, hepsinin sevabı o insana yazılır. Allah hayırlarımızı daim etsin inşallah. İnşallah. Yani insanoğlu dünya için çalıştığı gibi ahireti de unutmaması lazım. Onun amel defteri açık kalsın diye bu hayırları yapması lazım inşallah.
Amin.
Allah razı olsun hepinizden. Bizler de burada ağırladılar bizim maşallah bu Müslüman kardeşlerimiz, insanlar. Allah razı olsun onlardan.
Amin.
Hayırları daim olsun. Yani çoluk çocuk yetiştiriyor. Onlar hepsinin sadaka şey olarak sevapları hayır yapanlara olur. Biz de bu gece burada toplandık.
Amin.
İnşallah onlar da gene hepimize sevabı olur. Buraya bu yeri yapanlar için de Allah onlardan razı olsun. Makamları âli olsun. Mekanlar cennet olsun inşallah.
Amin.
Vallahi tevfik. El Fatiha.